Herkese iyi akşamlar. Hayırlı iftarlar. Ee, Otopark Otomasyonu üçüncü serimizin üçüncü videosunu çekmekte bulunmaktayız. Bu videoda e, gelen araç kayıt yaptığımız zaman park edecek, park eden araç P H P'ye göndereceğiz işte. Burada tablo sırasıyla göstereceğiz. Bunun için de e, Xmap açmamız lazım ama benim Xmap bozuldu. Bunun nedeni ben WAMP server'ı kuracağım. Bu şekilde başlatalım. Siz de Xmap varsa Xmap başlatın. Ben gördüğünüz gibi program çalıştırmak üzere. Index Chrome açıyoruz. Buradan index of değil. Aynı otopark otomasyonu altında. Ve buraya geldik. Burası giriş yapma yaptığımız. Oraya ana sayfa P H P diyeceğiz. Aynen araç plaka girecek, kat girecek, blok girecek. Kaydettiğimiz zaman da park eden araca gidecek. Bunun için başlayalım. Şimdi başlamadan önce şöyle bir şey yapmak istiyoruz. Mesela bu index ana sayfamızın buraya bir footer içine al alalım. Footer P H P adında oluşturalım. Burayı kopyalayalım. Ondan sonra ana sayfada da aynı şuradaki gibi buraya kopyalayıp yapıştıralım. Buna da footer P H P diyelim. Bunun mantığı şu. P H P'ye geldiğimiz zaman şuraya bir R diye açalım. İçine hakları haklıdır, haklıdır ve copy iki bin yirmi iki. Şöyle mesela footer'ı yazdık. Gördüğünüz gibi hakları saklıdır, buraya geldi. Aslında biz bunu fonksiyona çekeceğiz ama şimdi bu etapta kalsın. İleriki videoda bunu ekleriz. Sadece footer'ın mantığını. Yani mesela header'da yaptığımız her şey bütün ana sayfalara endeksli olacağı için tek tek uğraşmaya gerek yok. Ve başlayalım. Bunu yaptık. Park eden Araç nokta P H P ve ve bir de bir de footer olmak üzere elemanlarımızı çağıralım. Buraya da bir tablo ekleyelim. Tablomuzu Bootstrap'tan yine ekleyelim. Bootstrap tables yazdığımızda bir sonucu yazabiliriz. Aynen. Tables Bootstrap. Bu arka planda görünmez tahmin ediyorum. Bu siyah olduğu için görünür. Bunu copy diyelim. Bakalım park eden araç. Bunu yönlendirmesini bir yapalım. Header park eden araç aynen yazmışız buraya zaten. Siz yazmadıysanız yazın. Burası. Gelelim. Park eden araç gördüğünüz gibi geldi. Şimdi düzeltmesini yapalım. Buraya sıra diyelim. Diyelim. Buraya plaka diyelim. Buraya bulunduğu kat. Buraya bulunduğu blok. Yani de geliş tarihi, çıkış tarihi, düzenle, araç çıkış ve sil. Olacak şekilde yapalım. Buraya araç geliş tarihi ve saati diyelim. Aynısını alıp aynısını buraya koyup çıkış diyelim. Burada pardon, burası olmayacaktı. Bir satır atlamışız. Kat blok. Bu yukarıya. Bu da bir üstte. Buraya düzenle gelecek. Buraya da araç çıkış diyeceğiz. Buraya da sil diyeceğiz. Veri tabanı silmek istediğimizde silebiliriz. Şunlara gerek yok. Diyelim. Burada sıra gerek yok. Böyle kalsın. Buraya şöyle yapalım. B P P dokuz yüz yirmi bir bir bulunduğu blok A blok Araç giriş tarihi bu, şimdiki saati yazalım. on dört sıfır dört iki bin yirmi iki saat on dokuz on dokuz. Aynı şekilde şöyle vereceğiz burayı. Buraya da demişiz düzenle, yanlış oldu. Düzenle çıkış ve sil. Göründüğü üzere bu şekilde görünecek. Biz her araç ana sayfaya gittiğimizde, kaydettiğimizde burada bir, iki, üç, dört, beş diye sıralayacağız. Tabii bu P H P kısmı olacak. Sıralama bir döngü şeklinde for each içinde alacağız veya bu while içinde alabiliriz. Sıkıntı yok. İkisi de oluyor. Şimdi ben şöyle bir şey de yapmak istiyorum. Buradan A etiketi içinde düzenli nokta P H P'de oluşturalım. Buraya butonu rampit oranı oluşturup içine de düzenle diye yazalım. Ve bir class tanımlayalım. Buton P G primary olacak şekilde bakalım nasıl görünüyor. Yani işte olması gereken bu. Burayı yanlış yazmışız. Zaten burayı şimdi silecektik. Gidelim. Aynısını şuraya şöyle C V V yaparak buraya da araç çıkış diyelim. Yazalım. Araç çıkış. Rengini değiştirelim. Rengi olsun. Böyle. Pardon, kusura bakmayın, bir hapşırma geldi. Gittim. Araç çıkış dedik. Bunun aynısını şuraya alalım. Buraya danger, yani kırmızı renk içine alalım. Ve sil diyelim.
Aynı şekilde. Ben şu sili bir ikon tamlamak istiyorum. İkon yardımıyla yapmak istiyorum. O yüzden Bootstrap ikona gireceğiz. Bootstrap ikondan çöp kutusunu seçeceğiz. Oradan delete diyelim. Şunu komple kopyalayıp buradan şu sil dediğimiz yeri silip Kontrol V yapıştıralım. Gibi ikonumuz geldi. Ekstradan şöyle bir şey yapalım. Görüntü beyaz olsun. O yüzden style color red diyelim. Özür dilerim, pardon. Red kırmızı olacağı için görünmez. White. Gördüğünüz gibi bu da geldi. Ben şunlara ihtiyaç duymayacağım. Size göstermek icabında yazdım. Şunları bilebiliriz. Gerek yok. Olması gereken şekil bu zaten. Ee, şurayı bir kırmızıya boyayalım. Arka planını aynı şekilde. Style. B G color red diyelim. Doğru mu yazdık? Background color doğru ama olmadı. Ben bunu kısaltma kullandım ama kısaltması herhalde olmuyor. O zaman doğru yolu kullanalım. Gördüğünüz gibi buraya geldi ama bu şekilde niye gelmedi tartışılır. Bunu biraz daha verebiliyor muyuz? Margin left on diyelim bir. Biraz da daha gelsin. Margin left on piksel. Position'ı bir position relatif diyelim. Nasıl olacak? Kalsın burada zaten sıkıntımız yok. Left on piksel yaptığımızda da olmayacaksa olmuyor. Sıkıntı yok. Bir deneme amaçlı yapmıştık. Bu şekilde yaptık. Şöyle bunları aslında ortalattırabiliriz. Şöyle ortalattırabiliriz. Body class Center diyelim. Gördüğünüz şekilde hepsi ortalandı. Şu ismi verelim. Burada daha güzel oldu. Ortalı bir şekilde. Şimdi aynen. Şimdi düzenleye bastığım zaman düzenle P H P'ye gidecek. Bu araç çıkış araç P H P'ye gidecek. Burası sil nokta P H P'ye gidecek. Böyle düzenle P H P, araç çıkış P H P, P H P. Ama bu C P H P'ye gitmeden kendi sayfa içerisinde her istediğimiz satırı silmek istediğimizde basmamız yeterli olacak. Buradan ayarlarını tekrar yapalım. Düzenle nokta P H P, araç çıkış nokta P H P, ekstradan sil nokta P H P ve sistemden çıkmak için exit nokta P H P. Yani araç çıkışa yönlendirmemizi verelim. P H P include header nokta P H P bu şekilde yapmak kapatmamız için burada footer gelecek. Böyle C yapalım. Düzenli içine de atalım bunları. Dil içine atmamıza gerek yok. Burası otomatik halledeceğiz P H P kısmında. Sadece şu ana sayfa kısmında bir şey gözükmek çekti. Şurada bir boşluk bırakalım. Burada da burada aynen burada bir boşluk bırakalım. Buradan boşluk bırakmak için araç farklı araç P H P'ye gidip bir yere atamamız lazım. Aynı şekilde daha güzel oldu. Ee, on dört dakikamız beş dakika daha şey yapabiliriz ekstradan. Şey var mı? Partiden header, footer, eksik düzenle sıramızı yaptık. Plakamıza girdik. Onları oluşturduk. Düzenle kısmında şöyle yapacağız. Bu şekilde yapacağız. Biz buraya düzenle dediğimiz zaman bunun I D'si gelecek. Burada her şey çıktıracak. Yani o da şu şekilde yapalım. Nasıl? Burada index nokta P H P'ye gelelim. Aynen index nokta P H P'yi şöyle bunu alalım.
Header yok. Düzenleye gelelim. Buraya geldik. Buraya gelmenin sebebi şuraya tabii diğer şimdi yapacağız. Şimdi düzenle diyelim. Yani düzenleye bakalım bir. Ana sayfa fark eden aynı şekilde olacak. Biz kaydet düğmesine burada kaydet yazacağız. Bunun name'ini de kaydet diyeceğiz. Ne, bunu sileceğiz zaten. Buraya ne gelecek? İşte araç plaka gelecek. Hmm. Biz buradan neyi düzeltebiliriz? Plaka bulunduğu kat bulunduğu blok gelecek. Yani bulunduğu kat, bulunduğu blok, plaka diyeceğiz. Burada da bulunduğu bulunduğu blok, buraya da kat diyeceğiz. Aynen. Ee, sonra şey yapalım. Diyelim ki veri tabanı aynı giriş sayfa dokundu. Bu kalsın burada. Şunlara text diyeceğiz. Diyeceğiz. Düzenleye gelelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu style bizim header'ımızdan C S S miydi? Aynen. Bu stilini kaldırsak nasıl olur? Aslında olması gerekiyor. Olmamasının nedeni benim dosyalarımda bir sıkıntı var. Kabul etmiyor. Şunu silmem lazım. Buraya yeni C S S getirip yapıştırıp header kısmından da ismini değiştirip yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Onun daha çözümü bulamadım. Yani uğraşmadım iş yapmak için. Şunları da değiştirmeyi unutmayın. Buraya size örnek ne olmasını istiyorsanız otopark otomasyonu Şimdi şuraya geldiğimizde gördüğünüz gibi değişiyor. Bu size kalmış, burayı ben burada da değin yapmadığım bir şey. Diyorsanız otopark otomasyonu bana diyebilirsiniz. Otomasyon. Dediğim gibi düzenle gelecek buraya. Şurada da şöyle bir şey yapalım. Araç çıkış P H P'ye de aynısını yapalım. Düzenleyelim. Araç çıkış şöyle. Araç çıkış. Bunları silelim. Buraya bunu değiştirebiliriz. Bir sonraki videolarda belki bunu komple değiştiririz. Şöyle tarafı. Sadece size e, sistem oturtması için ben de onu o yüzden gösterdim. Yani sıkıntı yok. Buraya fonksiyonla araç düzenle, araç nerede? Şuraya bir fonksiyon belirteceğiz. Fonksiyonla onu yazacağız. Aynı şekilde. Onun dışında herhangi şu an bir sıkıntımız yok. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda artık P H P'yi yapacağız. P H P kodlarına gireceğiz. Çıkış yap dediğimizde bize çıkış yap, yaptıracak. Ana sayfaya yönlendirecek. Buraya direkt şunun aynısını ben ana sayfaya da atacağım. Yani şurada nerede olacak? Olacak bizim. Aynısını burada görüntüleyeceğiz. Onu da en son yapacağız. En son işlem kalsın o. Bunu en son işlemde yapacağız. Sonraki işlemimiz şu olacak. Bir sonraki videoda artık giriş yapmayı göstereceğiz. P H P kodlarıyla veri tabanından veri alıp veri gönderme. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, herkes Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Hayırlı Ramazanlar tekrardan. Güle güle.